Beşer Balata 1969 yılında merhum Sebahattin Beşer tarafından 1. Sanayi Sitesi'nde kurulmuş bir firmadır. 1974 yılında Bornova'daki lokasyonumuza geçmiş. Daha sonra da sırasıyla Kemalpaşa ve Gaziemir Serbest Bölge Fabrikaları holding bünyesine katılmıştır. Firmamız sürtünme malzemeleri ve fren balataları üzerine üretim yapan bir firmadır. MAS kullanmadan önce üretimdeki üretim ortamında daha çok işler kağıt ve elle yürütülüyordu. Bu üretimdeki dataların sağlıklı olmamasına sebebiyet veriyordu. Ayrıyeten verimlilik ölçümlerinde buradan gelen sağlıklı olmayan datalar üzerinde yapmaya devam ediyorduk. Daha sonra MAS'ı aldıktan sonra üretimde tamamen kağıtsız ortama geçişi sağlamış olduk. Mühendislik adına çizilmiş olan teknik resimler, kalite kayıtları, üretim standartları MAS'la beraber dijitalleşmiş hale geldi. Üretim başlama ve bitişler de MAS ekranlarından yapıldığı için üretim süreleri online olarak toplamaya başladık. Bunun dışında duruşlarımızı daha önce beyan, operatör beyanına dayanarak takip ediyorduk. Ama MAS sonrasında bunlar da dijitalleştiği için real time'da duruşların hangi koddan ne kadar duruş olduğunu da takip edebilmeye başladık. Buna ilaveten kalite kayıtlarımızı da MAS sistemine aktardık. Kalite kontrol bölümümüz de MAS sistemini kullanmaya başladı. Ayrıyeten de arıza durumunda bakım bölümüyle de kullanmaya başladık. Bakım bölümü de kendi çağrıları ekranlarına düşüyor. Bu sayede arızalarını takip edebiliyorlar. Ayrıyeten biz üretim sinyalleriyle beraber ısı, sıcaklık, basınç ve benzeri bilgileri de makinelerden toplayıp arka tarafta işlemeye başladık. Bunun yanı sıra makinelerin diğer sinyalleri, arıza sinyallerini de istatistiki olarak analiz ederek kestirimci bakım faaliyetlerini yapmaya çalışıyoruz. Kurulum sürecimiz bizim pandemi dönemine denk geldi. Toplantılarımızın tamamını online yapmak durumunda kaldık. MAS ekibinin saha tecrübesiyle bizim buradaki isteklerimiz örtüştü. Çok kısa sürede kurulumu gerçekleştirdik. 3 ay gibi bir sürede de deneme çalışmalarına başladık. 5. ayın sonunda da canlı uygulamaya, pilot bölgemizde canlı uygulamaya geçmiş olduk. Bundan sonraki süreçte de MAS'la ilgili destek anlamında firmayla çalışmaya devam edeceğiz. Yeni versiyonlar çıktığı zaman uygulamaya alacağız. Çalışmalarımız gayet tutarlı devam ediyor. MAS'ın web tabanlı olması sebebiyle herhangi bir yerden üretimdeki akışları takip edebilir durumdayız. Verimlilik takiplerini aynı şekilde cep telefonu uygulamasından olsun, tablet uygulamalarından olsun kolaylıkla erişim sağlayabiliyoruz. Uzak lokasyonlarımızda da biz MAS'ı kullanıyoruz, Gaziemir fabrikamızda. Orayı da Bornova fabrikamızdan ya da herhangi bir yerden takip edebiliyoruz. Gerekli müdahaleleri yapabiliyoruz.
Anlık müdahalelerimizi oradan takip edebiliyoruz. Eğer dijital dönüşüm gerçekleştirmek istiyorsak MAS bunun olmazsa olmazlarından bir tanesi. Çünkü görsel fabrika anlamında da, üretimde verimliliği arttırmak anlamında da anlık müdahalelerin gereksinimini karşılamanın bir yolu açıkçası. Biz bu yüzden bu arayışı yaptık ve sonuçta da projeyi başarıyla sonuçlandırdık.